Selam babalar. Bugünkü videomuzda kutu açılımları yapacağız. Şu özel güçlerimi alayım. Size zahmet. <laughs> Vay be. Hiç düşemedim ha. Bugün şu ödüllerimi de alayım. Tamam. Şimdi arkadaşlar benim 30 elmasım var. Bu 30 elmasla bunları niye alamadık? Bir tane kutu açacağız. Hemen şeyimiz olsun. Da bunları niye alamadık? Ha, pas almamız gerek. Bugün arkadaşlarım çok yok. Ben kendim oynayacağım bugün. Neyle oynasak? Oyna diyelim. Şimdi devam edeceğiz. Brawl Stars'ı çok istediniz. 5 like gelmiş diğer videoma. Gelecek. Yani ben geldi diyeyim. Teşekkür ederim onun için. Ohohoho, sizi yıkarım oğlum. Tamam lan. Nasıl öldürdüm ben? <laughs> Benim özel gücüm var. Siz birbirinizi yiyin hele. Sen yaklaşma. Yaklaşırsan geberirsin. Ben şurada saklanacağım. Arkadaşlar hiç kalmadı. 0 tane var be. Bu nasıl iş ya? Aha 2 tane oldu şükür. <laughs> Takımı da yedik. Bir takım yedik. Ay internet, internet yapma internet, yapma internet. <laughs> Ulan ha. Arkadaşlar devam edelim. Adamı indirdim. Tamam anne. Devam edelim arkadaşlar. Uf. Arkadaşlar iyi oldum ha. Dur Nani. Bak kafanı kırarım Nani. Nani Nani. İsmi Nani. Arkadaşlar Piper robotmuş. Onu öğrendim. Piper nasıl robot olabilir? Arkasındaki işaret böyle iki tane çizgi var. Şöyle arkadaşlar. O Piper.
<laughs> İyi yedik ah. İyi yedik. İyi yedik. İyi yedik. İyi yedik. Öleceksin. Kaçmak yok. Ayıptır. Günahtır. Alayım hemen. Teşekkürler. Öleceğim. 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 Ölmeyeceğim, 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 ölmeyeceğim. Ölemeyeceğim. Sen öleceksin. Sen öleceksin. Sen öleceksin. <laughs> Arkadaşlar kazandık. Ben niye böyle gülüyorum? Göstereyim hatta arkadaşlar size Piper'ın arkasında şöyle işaret var. Robot. Bunu da bir tane arkadaşımdan öğrendim. Ben şunu kullanıyorum. Şaşırdım ya. Ben bütün videolarda istiyorum arkadaşlar. Şu 30 saniyeye veriyorlar. Hepsini alıyorlar. Ben verdim alamadım. Yazık bana. Neyse devam edelim. Oyun başlasın. Birkaç el atalım yani boş durmayalım. Hop hop hop. Hop hop hop. Vursana Bibi. Ya ben sen Bibi'yi ben süper kullanıyorum ya. Ama kıyamıyorum kullanmaya da bir şey. Bibi'yi seviyorum ya. Güzel bir karakter. Vurduğu gibi uçuruyor adamı. Aman ben bir kere arkadaşımla oynardım. Dostluk maçı arkadaşlar. Arkadaşım bana daha yeni almıştı. Bana tek atardı tek tek. Nasıl tek atardı be?
Telefonu şarjda bıraktım.
Aman. Arkadaşlar öldük. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Ve doğduk. Dünyaya geldik. Dünyada Emzi insanmış arkadaşlar. Ama Piper onu zehirlediği için ölmüş. Mortis de onu gömmüş. Yani. Şimdi bekliyoruz. Oradalar, oradalar, oradalar. Gördü bizi, gördü bizi, gördü bizi. Evet.
Ay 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 ay. Meteor meteor meteor. Ha, sende varsa bizde de var kardeş. Ha, ne oldu? Ne oldu? Göndersene topunu. Gönder topunu. Top. Top Mehmet. Ve arkadaşlar böylece yani böyle oldu. Esma çok noob oynuyor. Arkadaşlar ben klanda, bizim klandayım ben. Neyse oynayalım. Bizim klana gelmeyi de unutmayın. Ağzıma bir şey kaçtı. Hep videodayken bana bir şey oluyor. Ya boğazım gıdıklanıyor ya şeyim oluyor. Öksürüğüm tutuyor. Ya hapşırıyorum yani. Videodayım. Abicim video. Video ne? YouTube işi. Ben kimim? YouTuber. Aha, vuramadı, vuramadı. Aha, vuramadı, vuramadı. Aha. Anam abi. Geberdik. Hadi. Doğ artık. Doğdum. Arkadaşlar şu maçı bitirelim. Videoyu bitireceğim. Oo, Surge. Surge %0'la çıkıyor arkadaşlar. Bana karakter çıkmasını istiyorum. Kanki sen de öleceksin. Ben nasıl öldüm? Beni şey indirdi. Doğru ya. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evde kalın. Sağlıklı kalın. Bay bay.